Give me the thing, I make me light it up.
Merhaba sayın seyirciler. Tuhaf Haberler TV'nin sunduğu Tuhaf Haberler Bülteni'ne hoş geldiniz. Birbirinden tuhaf 3 haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce özetler. İlk manşetimiz namaz kılmayan hayvandır. Büyük infial yaratan bu sözle ve olayla ilgili gelişmeler az sonra. İkinci manşetimiz kısmetse olur da dayak şoku. Gündüz kuşağının gözde programında neler oluyor? Az sonra. Ve son manşetimiz oyuncak bebeğe benzemek için tam 8 kez bıçak altına yattı. Kafayı yemiş Marcio Goldin'in ilginç öyküsü ve çarpıcı fotoğrafları az sonra. Şimdi haberler. İlk haberimizin başlığı namaz kılmayan hayvandır. Bu skandal sözler TRT'nin iftar programı Ramazan Sevinci'ne katılan Profesör Doktor Mustafa Akşar'a ait. Profesör Akşar ayette yer aldığını belirterek insanın dışında hiçbir canlının alnının secde görmediğini belirterek namazın insanlar için çok ergonomik yaratıldığını söylemiştir. Aşkar, ben düz söyleyeyim. Ayette bunu söylüyor. Ağır gelmesin. Yani namazı hayvanlar kılamaz. O zaman namaz kılmayan hayvandır. Aşkar'ın bu sözleri sosyal medyada büyük infiale neden oldu. Bazı yorumcular kendisi için densiz yorumlarında bulundular. Bazı katılımcılar da hayvanların futbolda oynamadığını, şarkı da söylemediğini, dans etmediğini belirterek hayvanların yapamadığı tüm şeylerin insanlara farz olduğunu söylemenin büyük bir çelişki olduğunu belirttiler. Kısmetse olur da dayak şoku. Kanal D'de her gün yayınlanan ve skandallarıyla ses getiren evlilik yarışma programı Kısmetse Olur'un yarışmacılarından Ceyda Kırıcı'nın yapım ekibinde yer alan Yasemin Tüzemen tarafından dövüldüğü ve 6 ay rapor aldığı söylendi. Dayak olayının arkasında ise Ceyda'nın damat adayı Adnan'ın ses kayıtlarının sosyal medyada ifşa etmesi olarak gösterildi. 6 ay rapora özellikle dikkatinizi çekmek isterim. Bir kadın tarafından uygulanan nasıl bir dayaksa ben de şaştım sayın seyirciler. Sıra son haberimizde. Oyuncak bebeğe benzemek için tam 8 kez bıçak altına yattı. 17 yaşındayken oyunculuk derslerine kayıt yaptıran Marcio Galdi yeterince yakışıklı bulmadığı için çok üzülmüş. Bu sorunu da çözmek için defalarca bıçak altına yatmış. Burun estetiğiyle başlayan bu serüvene dolgu ve enjeksiyonlar eşlik etmiş. Son olarak da genç adam 4 kaburgasını aldırmak isteyince doktorlardan hayır cevabını almış.
Galdi, Barbie'nin erkek arkadaşı Ken'e benzeyebilmek için bu zamana kadar tam 57 bin dolar harcamış. Instagram'da 108 bin takipçisi olan Galdi, bu zamana dek 8 kez bıçak altına yatmış olsa da ameliyat olma tutkusundan bir türlü vazgeçmiyor. Son olarak cerrahların reddettiği kaburga eksiltme ameliyatına rağmen Galdi bebek olmaktan bir türlü vazgeçmiyor. Ne diyelim, Allah akıl fikir versin. Tuhaf Haberler TV'nin sunduğu bir Tuhaf Haberler bülteninin daha sonuna geldik. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bazen sizi dehşete düşürecek, bazen gülümsetecek ama her zaman şaşırtacak yeni bir Tuhaf Haberler bülteninde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Give me the thing I make me light it up.